Kariyer Atölyesi'nin yeni bölümünden herkese merhaba. Ben Esra Demirçin. Isparta Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlüğü'nde iş ve meslek danışmanı olarak görev yapıyorum. İş arayan servisinde gelen danışanları uygun işlere yönlendirme konusunda çalışıyorum. Dilerseniz süreci hep birlikte en başından inceleyelim. Kurumumuza gelen vatandaş öncelikle girişte bulunan danışan yönlendirme sistemimize TC kimlik numarasını tuşlayarak uygun iş ve meslek danışmanına yönlendirilmektedir. Bizler iş arayan danışmanı olarak gelen vatandaşla öncelikle öğrenim durumu, hangi mesleklerde çalışmak istediği, daha önce herhangi bir iş tecrübesi olup olmadığı konusunda yaptığımız görüşmenin ardından bu bilgilere uygun kişinin kuruma kaydını gerçekleştiriyoruz. Kişinin kurumda kaydı varsa da bu kaydı verdiği yeni güncel bilgilere uygun olarak güncelliyoruz ve iş arama sürecimizi böylece başlatmış bulunuyoruz. İş arama sürecimizi başlattıktan sonra kişinin bilgilerine uygun olan ilanları sistem üzerinden çekiyor ve bu ilanları kişiye aktarıyoruz. Danışanımızın görüşmek istediği firmalara yönlendirmesini yapıyoruz. Danışanımıza herhangi uygun bir ilan çıkmadıysa veya danışanımız bu ilanlarla görüşmek istemiyorsa, kendi istediği gibi ilanlar değilse de yeni bir yol haritası çizmeye çalışıyoruz. Aynı zamanda gelen danışanımız herhangi bir meslek sahibi değilse, gene verdiği bilgiler doğrultusunda isteğinin ne olduğuna göre danışanımızı meslek edindirme kurslarımıza yönlendiriyoruz. Ve böylece danışanımıza bir meslek sahibi olmasında katkı sağlıyoruz. Aynı zamanda bazı danışanlarımızın meslekleri oluyor ancak iş aramada sıkıntı çekiyorlar, yani iş bulma sorunları yaşıyorlar. Bu danışanlarımızı da iş kulübümüze yönlendirerek profesyonel iş arama becerileri eğitimi almalarını sağlıyoruz ve iş hayatında daha rahat iş bulmalarına öncülük etmiş oluyoruz. Kurumumuza gelen her danışanımıza 24 saat içerisinde bir iş ve meslek danışmanı atanıyor. Bu iş ve meslek danışmanı kişinin danışmanı olarak görev yapıyor. Kurumumuza gelmeden önce iş ve meslek danışmanıyla randevu alınması, randevuda bilgi kısmına not olarak ne tür bilgiler almak istediğinin yazılması halinde bizler randevu öncesinde randevumuza hazırlanarak kişiye dilediği bilgileri veriyoruz. Aynı zamanda bizler kişiler eğer herhangi bir mesleği yok ve hangi mesleği yapmak istediğinde bilmemeleri durumunda bizler bu kişilere mesleki yönelim bataryası uyguluyor ve meslek seçiminde hangi mesleklerin kendisine uygun olduğu konusunda yardımcı olmaya çalışıyoruz. İşten çıkarılmış olan kişilerin işsizlik sigortasına başvurularını da gene bizler yapıyoruz. Mezun olmasalar dahi öğrencilerimizin de kuruma başvuru yaparak, kuruma kayıt açtırarak kurumumuza gelmeleri halinde mesleklerinde kendilerini öne çıkaracak nitelikler hakkında görüşebilir. Bu nitelikleri nasıl geliştirmeleri konusunda yol haritalarını birlikte çizebiliriz. İş arayan, herhangi bir işi olmayan ya da hangi meslekte çalışacağını bilmeyen herkesi veya herhangi bir sorusu olan herkesi kurumumuza bekliyoruz. Kariyer Atölyesi'nin bir bölümünün daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.